Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Güzel bir cumartesi, hava güneşli, 10 numara. Aracımızı yıkamaya getirdik. Yalnız çok fazla sıra vardı. Biz de şu konuma geçeceğiz birazdan. Burası neresi arkadaşlar? Total Enerji olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi Adana Seyhan. Şurası da kıyı boyu. Biraz önce gördüm arkadaşlar. Köpükleri çok iyi. Basınç suyu çok iyi. Fiyatlar da arkadaşlar bana çok iyi geldi. 25 TL köpük ve 25 TL basınçlı suyla aracınızı güzel bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Ne kadar zaman yeterli mi yetersiz mi biraz sonra göreceğiz. Şimdi fişimizi almaya içeri geçiyoruz. Fişimizi alalım arkadaşlar. Daha sonra biz de aracımızı güzelce yıkayalım. Hadi gidiyoruz. Bakın şu şekilde 1, 2, 3, 4 tane kabin var. Biz de birazdan şuraya geçeceğiz. Şimdi geçelim. Köpük ve fişimizi alalım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bir köpük bir de basınç su alalım. 25 25 50 TL değil mi?
Evet.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Evet, bu şekilde arkadaşlar iç mekanı da size göstermek istiyorum. Bakın sizler değerlendirin. Dediğim gibi burası kıyı boyu Toki şurası. Hemen biz de yerimize geçelim arkadaşlar. Bakın boşaldı. Biraz önce dop doluydu. Şu an boş. Biz de hemen konumuzu alalım. Yerler çok kaygan arkadaşlar, görüyorsunuz. Geçen günlere şurada bir kaymıştım. Yine burada bir çekim yapmıştım. Biraz daha dikkat edeceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir cumartesiden herkese selamlar, sevgiler tekrardan. Aracımızı yanaştırdık. Bir de hemen şuradan şu şekilde aldık telefonu. Evet arkadaşlar, GoPro'yu da bu şekilde çekmek istiyorum. Arada bu videoda koyarız, o fotoğrafı da koyarız. Şu şekilde önce köpük için bir tane jeton atacağız. Köpük arkadaşlar şu mavi hortum, hemen atalım. Bakalım hemen çalışacak mı? Evet, şu an çalışıyor olmalı. Evet. Köpük gayet yeterli arkadaşlar bence.
Bize engel olmasın, şöyle şunu buraya sıkıştıralım arkadaşlar.
Bize engel olmasın. Şöyle buraya sıkıştıralım.
Evet arkadaşlar, köpük gayet yeterli. Dediğim gibi bakın her tarafı hakkıyla şu şekilde köpüğümüz. Bir de şöyle görüntü alayım. Evet, köpüğümüz biraz çeksin arkadaşlar. Kiri iyice yumuşatsın. Daha sonra basınç suyla güzelce yıkayacağız aracımızı.
Evet arkadaşlar, kir kendini bayağı yumuşattı. Şimdi basınç suya geçiyoruz. Yine 25 TL'lik jetonumuzu atıyoruz ve tuşa basıyoruz. Evet, şu an çalıştı. Hadi bakalım. Arkadaşlar özellikle sunroof'a bakın, sunroof'a, sunroof fitiline kesinlikle yaklaştırmıyoruz arkadaşlar. Yaklaşıp da başımızı ağrıtmayalım. Çok küçük zedelenmeler olabilir. O yüzden sizler de sunroof fitiline yaklaştırmayın. Özellikle şu cam kenarlarına da yaklaştırmayın arkadaşlar. Basınç suyu çok fazla yaklaştırmayın. Biliyorsunuz Civic'lerde, beyazlarda özellikle sıkıntılar var. Bizim aracımızda yok ama 2017-2018'lerde çok oluyor. Kaygan zemine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kaygan zemine dikkat. Yerler köpüklü ve kaygan olduğu için dikkat ediyoruz.
Geçen günlerde çok pis bir yola girmiştim. Çok fazla kirliydi arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir yıkamayı tercih ettim. Normalde hani kabasını almak aslında benim daha çok amacım. Şu anda gayet kabasını almış durumdayız. Evet, basınçlı suyla da şu şekilde arkadaşlar genel olarak pisliğini almış olduk. Şu marşpiyelerde falan çok fazla kir vardı. Şu an onları almış olduk. Genel olarak şurada kedi izleri falan var arkadaşlar. Onları da biraz sonra gidereceğiz. Genel temizlik arkadaşlar bu şekilde. Tabii ki detaylı bir şekilde tekrar üstünden geçeceğiz. Aracımız bu şekilde gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Arkadaşlar dediğim gibi burası kıyı boyu TOKİ'nin olduğu, hemen şurası kanal arkadaşlar, kıyı boyu ve Total Enerji Seyhan'da gayet yeterli bence. Şu şekilde aracımız da 10 numara oldu. Şimdi kenara çekeceğiz ve genel olarak bir detaylı bir şekilde temizliğini yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de buraya gelmek istiyorsanız bakın şu şekilde 4 tane kabini var. Kıyı boyu TOKİ dediğim gibi Total Enerji hemen kıyı boyu kanalın üst tarafında kıyı boyu TOKİ bulursanız burayı da bulabilirsiniz. Arkadaşlar aracımızı genel olarak bir temizliğini yaptık. Şimdi de şöyle kabaca bir cam kısmında bir temizlik yapalım. Sonra detaylı bir şekilde evimizde rahat rahat yıkarız. Çok fazla arkadaşlar yoğunluk var Total'de. Total Enerji Seyhan kıyı boyu. Bu şekilde arkadaşlar 25-25 50 TL'den aracınızı kabasını bu şekilde yıkayabilirsiniz. Biz de şöyle kabasını aldık. Arkadaşlar kedi patileri çok var. Aracımızda kedi çok gezmiş. Özellikle şu deformasyon olabiliyor şu kısımlarda. O yüzden dikkat edin. Kediler burayı tırmaladıysa basınçlı suyu mutlaka ama mutlaka vurmayın. Dikkat edin.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak bir temizlik yapmış olduk. Sizler de nasıl değerlendirirseniz bakın. Şöyle bir şu açıyı bir daraltayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani çok da temiz olmadı tabii ki ama genel olarak o alttaki marşpiyellerdeki pisliği atmış olduk. Güzelce de evde detaylı bir şekilde köpüklü köpüklü tekrar yaparak da aracımızı yıkayacağız. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi Adana'daysanız, kıyı boyuna yakınsanız bu şekilde araçlarınızı buraya getirip yıkayabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar sabah gelmeyin çünkü sabahleyin aşırı buralarda ev olduğu için sesten dolayı şikayetler oluyormuş. O yüzden özellikle saat 10'dan sonra gelirseniz de çok iyi olur. Sizler de faydalanabilirsiniz buradan. Evet. Total Enerji, Seyhan, Kıyıboyu, TOKİ. Arkadaşlar bizleri hala takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. 200 bine çok yakınız arkadaşlar. Sayenizde 200 bin olacağız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.